Fütûhatı Mekkiye'nin birinci bölümü. Dedim ki sonra kalbimin yüzeyini ondan çevirip Rabbime döndüm. Rab bana dedi ki, baban dolayısıyla sana yardım edildi. Bereketim sana yerleşti. Övdüğün kimsenin ve kendisine sunduğun iyilikleri duy. Hakka yakın meleklerin menzinleri yanında senin yerin neresidir? Allah'ın selamı sizin ve onların üzerine olsun. Benim bu Kabe'm varlığımın kalbidir. Arşım bu kalp içinde sınırlı bir cisimdir. O ikisinden hiçbirisi beni sığdıramamış, senin onlardan, onlardan bildirdiğin şeyi benim hakkımda bildirememiştir. Beni sığdıran evim senin amaçlanmış kalbindir. O kalp senin görünen bedenine yerleştirilmiştir. Senin kalbini tavaf edenler sırlardır. Dolayısıyla onlar bu taşları tavaf edişte bedenleriniz mesabesindedir. Bizim kuşatıcı arşımızı tavaf edip dönenler ise senden dünya aleminin etrafında dönenler gibidir. Binaen senin bedenin basit kalbinin aşağısında bulunduğu gibi Kabe de kuşatıcı arş karşısında bulunur. Kabe'yi tavaf edenler kalp olmada ortak oldukları için senin kalbini tavaf edenler mesabesindedirler. Senin bedenini tavaf edenler ise kuşatma niteliğinde ortak oldukları için arşı tavaf edenler gibidir. Beni sığdıran kalbi tavaf eden sırlar alemi diğer alemlerden üstün ve yüce olduğu gibi siz de üstünlük ve efendilik yönüyle kuşatıcı arşı tavaf edenlerden üstünsünüz. Çünkü siz alemin varlığının kalbini tavaf etmektesiniz. Dolayısıyla siz bilginlerin sırlarını mesabesindesiniz. Onlar ise alemin cismani tavaf etmektedirler. Dolayısıyla onlar su ve hava mesabesindedirler. Nasıl eşit olabilirsiniz ki? Beni sizden başkası kalbine sığdıramamış. Sizin namazınızın dışında hiçbir şeyde yetkin bir surette tecelli etmemişim. Artık size verdiğim yüce şerefin kadrini ve kıymetini biliniz. Ben büyük ve yüceyim. Tanım. Beni sınırlayamaz, ne efendi bilir beni ne de köle. Uluhiyet mukaddestir. Dolayısıyla idrak edilemez ve katına ortak konuşulmasından münezzehtir. Sen bensin, ben ise benim. Artık beni kendinde arayıp yorulma.
Beni dışında arayıp rahatını kaçırma. Aramaktan da vazgeçme. Yoksa bedbaht olursun. Bana kavuşuncaya kadar beni ara. Böylece yücelirsin. Fakat beni arayışında edepli davran. Yoluna girerken bilinçli ol. Beni ve seni ayırt et. Çünkü sen beni göremezsin. Sadece kendini görürsün. Artık ortalık niteliğinde olur. Aksi halde bir kul ol ve de ki idrak edememeyi idrak idraktır. Bu yola her türlü olarak katılır ve şerefli bir dost olursun. Sonra dedi ki, benim katımdan çık. Çünkü senin gibi birisinin bana hizmet etmesi uygun değildir. Ben de kovulmuş bir halde çıktım. Şöyle buyurdu: beni ve yarattığımı yalnız bırak. Sonra dedi ki, onu döndürürsünüz. Bunun üzerine beni döndürdüler. Bir anda önünde bulundum. Sanki onu müşahede yaygısından ayrılmamış ve varlığının mertebesinden uzaklaşmamıştım. Dedi ki bana, hizmet etmesi uygun olmayan kimse benim katıma nasıl girebilir? Sen de hizmetin gerektirdiği saygı yoksa bu mertebe seni kabul etmeyecek ve ilk bakışta def edecektir. İşte sen şimdi oradasın. O mertebenin sana olan iyiliğinin ve seveneceğinin saygın tecellisini ise haşiyetini arttırmadığını gördüm. Sonra dedi ki, senin çıkartılmanı ve kendi miracına döndürülmeni emrettiğimde niçin bana sormadın? Ben sana kesin delil ve dil sahibi birisi olarak bildirdim. Ey insan, ne çabuk unutursun. Bunun üzerine dedim ki, beni senin zatına müşahede etmenin yüceliği sarstı. Tecellilerinden biat elini tutmam önüme düştü. Ben de bakıp bakmamakta tereddüt ettim. Acaba gaybede hangi haber meydana geldi? O esnada kendim dönseydim haberin bana benden verildiğini öğrenirdim. Fakat mertebe başkasının görülmeyeceği bilgisini verdi. Ayrıca kendindekinden başka bir selamlamayana bakılmayacağının bilgisini de vermiştir. Bunun üzerine şöyle dedi: doğru söyledin ey Muhammed. Artık biricik makamda kal. Sayıdan sakın, çünkü onda ebedi helak vardır. Sonra başka bir takım konuşmalar ve haberler meydana gelmiştir ki onları bazıları sırlarla birlikte Hac ve Mekke bölümünde zikredeceğim. Fasıl Kabe'ye giriş.
Vefalı yoldaş dedi ki, ey en saygın ve seçkin dost, bana söylediğin her şeyi biliyorum. Söylediğin her şey benim zatıma yazılmış ve zatımda bulunmuştur. Dedim ki sana, senden ulaşma arzusu beni teşvik etti. Ta ki seninle senden haberdar olayım. Şöyle dedi, evet, ey garip ve öğrenmek isteyen kişi, benimle beraber taştan yapılmış Kabe'ye gir. Orası perde ve örtüden münezzeh bir evdir. Orası ariflerin girdiği yerdir. Tavaf edenlerin rahatı oradadır. Ben de hemen onunla beraber taş eve girdim. Elini göğsüme koydu ve dedi ki, ben oluşu ve görülür alem ile mekanın varlığının sırlarını kuşatma mertebesinde yedinciyim. Hak ve havaya mensup saf bir nur parçası olarak beni yarattı ve beni tümeller, külleler için bir karışım yaptı. Bana aktarılan ve indirilen şeyi öğrenirken ansızın üç ayaklı bir ata binmiş halde en yüce kalem öğretmen olarak yüce menzillerinden zatıma indi. Başına zatıma döndürmüş, arındıran nurlar ve karanlıklar yayılmıştı. Bütün olanlar sırrıma üflendi, yerim ve göğüm parçalandı, beni bütün isimlerin mutali etti. Ben de kendimi başkasını öğrendim, iyiliğimi ve kötülüğümü ayırt ettim. Yaratanımı ve hakikatlerimi ayrıştırdım. Sonra bu melek benden ayrılıp şöyle dedi. Öğren, sen hükümdarın mertebesindesin. Ben de elçinin konaklaması ve gelişi ve için hazırlandım. Melekler bana konuk oldu. Felekler üzerinde döndü. Hepsi elimi öpüyor, mertebeme yöneliyordu. Ne bir inen melek gördüm, ne önümden ayrılan bir melek gördüm. Yönlerimden birisine dikkat kesildim. O esnada ezel suretini gördüm. Böylece inmenin imkansız olduğunu anladım. Artık bu hal üzere kaldım. Müşahede ettiğim şeyleri bazı şekillerine bildirdim. Onlara kendimden bulunduğum şeyi anlattım. Artık ben bereketli bahçe toplayıcı meyveyim. Örtüleri kaldır. Satırlarımın içerdiği şeyi oku. Ben de örtülerimi kaldırdım. Satırlarını düşündüm, gözümü ona yerleştirilmiş, nurunun içerdiği ve taşıdığı gizli bilgiyi gösterdi. Okuduğum ilk satır ve o satırdan öğrendiğim ilk sır işte bu ikinci bölümde zikredeceğimdir. Allah bilgiyi ve doğru yola oluşturandır. İkinci bölüm. Harflerin ve hareketlerin alemdeki yeri, güzel isimleri ve kelimelerin bilgi, bilen ve bilinenin bilgisi. Bilmesin ki bu bölüm üç kısımdır. Birincisi kısım harflerinin bilinmesidir. İkinci kısım kelimelerin ayrıştıran hareketlerinin bilinmesi. Üçüncüsü de kısım bilgi, bilen ve bilinenin bilinmesidir.
Birinci fasıl. Harflerin, mertebelerin ve küçük harflerin olan hareketlerin bilinmesi, onların ilahi isimleri. Kuşkusuz ki harfler lafızların imamlarıdır. Haf- hafızların dilleri buna tanık, feleklerin, melekutların onlarla dönmüştür. Uyuyan ve uyunakların arasındaki dersin ki isimler gizlediklerinden öğrendim. Böylece bu düşünce nedeniyle aziz olur. Cömertliğinin feyzi olmasaydı sözde lafızların hakikati de görülmezdi. Allah bize ve sana yardım etsin. Bilmelisin ki varlık herhangi bir sınırlama olmaksızın mutlak anlamda yükümlü tutan ki haktır ve yükümlü tutulanların onlarda alemdir. İçerdiğine göre harflerde zikrettiğimiz kısımlar ayrılır. Bu nedenle harfler içinde yükümlü tutanı ve onun yükümlü tutulan harfler karşısındaki yerini gizli bir yönden göstermek istedik. Söz konusu yön kendisini öğrendiklerinin keşif ehlinin nezdinde değişmez. O bu harflerin kendisinden oluşturduğu basit harflerden çıkartılmıştır. Söz konusu harfler terimsel olarak mucem harfler, bilinmeyen harfler, alfabenin harfleri diye isimlendirilir ki isimlendirilmenin nedeni anlamının belirsizliğidir. Harfler mertebeleri, felekleri ve tabiatları. Bize keşif yoluyla gösterildiğinde harfler basitlerinin dört mertebe olduğunu gördük. Birinci kısım mertebeleri yedi felek olan harflerdir. Bunlar elif, z ve lam'dır. İkinci kısım ise mertebelerdeki sekiz felek olan harflerdir. Bunlar da nun, sad ve dat harfleridir. Üçüncü kısım mertebelerde dokuz felek olan harflerdir. Bunlar ayn, gayn, sin, şindir. Dördüncüsü kısım ise mertebelerinde olan felek olan harflerdir ki bunlar da diğer harflerindir. Söz konusu harfler on sekiz tanedir ve her birisi on felekten meydana gelmiştir. Nitekim ötedeki harflerin bir kısmı dokuz felekten, bir kısmı sekiz felekten, bir kısmı da yedi felekten daha önce belirttiğimiz gibi başka bir kısmı yoktur. Meydana gelmiştir. O halde bu harflerin ki bu harfler zikredilmiş olduğumuz yalınlardır. Meydana geldiği feleklerin toplamının sayısının iki yüz altmış bir felektir. Yedi felekten meydana gelen mertebeye gelince bunlardan elifin dışında Z ve lam harflerin tabiatı sıcaklık ve kuruluktur. Elifin tabiatı ise sıcaklık, yaşlık, soğukluk ve kuruluktur. Dolayısıyla o komşu olduğu alemlere göre sıcakla beraber sıcak, yaşla yaş, soğuk ile soğuk ve kuru ile kuru olarak döner. Sekiz felekten meydana gelen harflere gelince bu mertebelerin harfleri sıcak ve kurudur. Dokuz felekten meydana gelen harfler ise ayn ve hayn'dir. Tabiatları soğukluk ve kuruluktur. Sin ve şin tabiatları ise sıcaklık ve kuruluktur. Onu mertebeye gelince bu mertebenin harfleri sıcak ve kurudur. Ha ve hı ise böyle değildir.
Bir ikisi soğuk ve kurudur. H ve hemzede farklıdır. Onlar soğuk ve yaştır. Feleklerde daha önce belirttiğimiz tarzda değişiklik ve iç içe geçmeler söz konusu olmakla beraber hareketlerinde sıcaklığın meydana geldiği feleklerin sayısı iki yüz üç yüz felektir. Hareketlerin kurulduğunun meydana geldiği felekler ise iki yüz kırk bir felektir. Hareketinden soğukluğun meydana geldiği felekler altmış beş tanedir. Hareketinden yaşlılığın meydana geldiği feleklerin sayısı ise yirmi yedi felektir. Yedi feleğin hareketlerinden ilk dört unsur meydana gelir. Onlardan özellikle elif harfi var olur. yüz doksan altı feleğin hareketinden bilhassa sıcaklık ve kuruluk meydana gelir. Onlardan kesinlikle bu ikisinden başkası meydana gelmez. Bu feleklerden Ba, Cim, Dal, Vav, Z, Ta, Z, Kef, Lam, Mim, Nun, Sad, Dat, Kaf, Re, Sin, Ta, S, Zal, Z ve Şin harfleri meydana gelmiştir. Ve seksen sekiz feleğin gelince onların hareketlerinde soğukluk ve kuruluk meydana gelir. Bu feleklerden de Ayn, Ha, Hayn harflerini meydana gelir.